Küçük kız yakında duran zihinsel olarak rahatsız genç bir kadını gördüğünde aniden durur. Yumuşak bir sesle "Dey" der. Annesi şaşırır ve sorar. "Ne oldu Aliyah? Neden çikolatanı düşürdün?" Aliyah gözleri dolu dolu cevap verir. "Anne, o benim ablam." Annesi kafası karışmış bir halde sorar. "Ne diyorsun Aliyah?" Annesi onu durduramadan Aliyah koşarak rahatsız kızın yanına gider. Annesi arkasından seslenir. "Aliyah, Aliyah." Aliyah kıza ulaşır ve duygusal olarak yıkılarak şöyle der. "De, neredeydin? Seni her yerde aradım." Rahatsız kız kollarında bir bebek tutmaktadır. Onu küçük kız kardeşiymiş gibi sevip onunla oynamaktadır. Aliyah'ı görünce paniğe kapılır ve bağırır. "Sen kimsin? Kardeşimden uzak dur." Aliyah ağlayarak, "Dey, ben senin küçük kız kardeşinim. Beni tanımıyor musun?" der. Kız şaşkınlıkla bakar ve tekrarlar. "Kız kardeşim mi? Hayır, seni tanımıyorum." Aliyah ağlamaya başlar. Annesi nazikçe, "Aliyah, beni dinle. O nasıl senin kardeşin olabilir?" der. Aliyah yalvarır. "Anne, doğruyu söylüyorum." Kolunu sıvar ve kolundaki bir izi gösterir. "Bak anne, çocukluk izi. İkimizde de aynı iz var." Tam o sırada bir adam öne çıkar ve şöyle der. "Hanımefendi, bu kızın adı Peu. Yıllardır küçük kız kardeşini arıyor. Ararken o kadar çok travma yaşadı ki zamanla akıl sağlığını kaybetti." Devam eder. "Kucağındaki bebek var ya, onun küçük kız kardeşi olduğuna inanıyor. Aç olsa bile yemek yemez. Önce her zaman bu bebeği doyurmaya çalışır." Hüzünle ekler. "Gerçek kız kardeşinin nerede olduğunu bilmiyorum. Ona olanlar çok trajikti." Aliyah kararlı bir sesle konuşur. "Ben onun gerçek kız kardeşiyim. Orfaneye, yetimhaneye götürüldüm. Bu yüzden kardeşimden ayrıldım. Ve kardeşim deli değil." Annesi donup kalır. Bu, Aliyah'ın doğruyu söylediği anlamına gelmektedir. Aliyah annesinin elini tutar ve der ki, "Anne, ablamı eve götürmeliyiz." Adam sorar, "Ama kızınız neden bu kızı kardeşi olarak görüyor?" Anne cevap verir, "Efendim, Aliyah'ı bir yetimhaneden evlat edindim. Bu ikisinin gerçekten kardeş olması çok mümkün." Adam iç çeker. Ne kader ama. Küçük kardeşin hayatı düzeldi, peki ya bu zavallı kız? Aliyah ağlayarak annesine yalvarır. "Anne, lütfen ablamı eve götürelim. Ne dersen yaparım. Her gün ders çalışırım. Televizyon izlemem. Hiçbir şey istemem. Lütfen anne, ablamı bizimle götür." Annesi onu kucaklar ve der ki, "Peki Aliyah, ablanı eve götüreceğiz. Seni ondan bir daha ayıramam. Merak etme, o iyileşecek." Aliyah gözyaşları içinde gülümser ve der ki, "Dünyanın en iyi annesisin. Teşekkür ederim anne." Adam duygulanarak söyler, "Hanımefendi, siz gerçekten çok iyi bir insansınız." Anne gülümser ve cevap verir, "Hayır, şanslı olan benim. Bir değil, iki kızım oluyor." Aliyah mutlu bir şekilde ablasına döner ve der ki, "Dit, hadi eve gidelim." Ve gözyaşları, umut ve gülümsemelerle anne iki kızı da alıp eve götürür.